Adventcalendar çikolatası deniyoruz.
Calendar çikolatası deniyoruz.
Şu an burada gördüğünüz gibi numaralar var ve ben 18'i seçeceğim.
Gözüküyor mu?
Sen?
Ben 8.
Tamam. Ve açalım gelelim.
Burçin açıyor.
Ben çok kutuyu açıyorum.
Kutuyu mu açıyorsun? Hayır.
Ben yanlışlıkla alışkanlık olmuş.
Hayır, olamaz.
Unutmuşum. Ben 18 mi demiştim? Evet, 18 nerede?
Bana 8'i çıkartabilir misin Burçin?
18'i görebiliyor musunuz? Yardımcı olun.
Önden baksana.
Oradaydı en son gördüğümde.
Şu.
<laughs> Ay.
Buldum, şu o benim.
Ekran mı kapandı?
Benimki şu.
Ne çıktı?
Alamıyorum ki.
8 nerede?
Bana bu çıktı arkadaşlar.
Bakayım. Aa, çok iyi.
Böyle bir çikolata.
8'i göremiyorum.
Ay.
8 burada.
Ha, bunun ismi yazıyor arkada, dur.
Benim şurada. 8 buradaymış. Bunu açacağım ben.
Ne çıktı? Uç ablaya ne çıktı?
Aa, açamıyorum. Ben herhalde açamıyorum. Sakarlığım burada da var.
Ha, kalp çıktı mavi.
Kalp kalbe karşı derler.
Bunu
Kalbi.
Aa,
Ya arkada size neyle olduğunu okuyayım ben geleyim arkadaşlar.
bir ara yedik.
çok tatlı.
Ben size şimdi bunu okuyacağım arkadaşlar. İngilizcem çok da iyi.
Elendorf White Smith Chat Tut Tut With I Small Smithy Burcin okurken bir gibi şekilde.
Seninki şuradaki.
Neyse, arkada böyle bak çikolataların hepsi var.
Seninki minikli.
Gördünüz. Tadına bakacağız şimdi.
Seninki.
Şimdi açıyoruz. Bakacağım, kalbi yiyorum bu arada.
Ay çok güzel.
Aşırı güzel bir çikolata.
İçi kremalı. Çok güzel.
Kesinlikle bak.
Aşırı güzel.
Alright, mükemmel.
Mükemmel değer.